We hope, we pray for better days.
10 level hesabı görüyorsunuz. Şu an başka bir Kral aleykümselam, hoş geldin. Başka bir içerikle sizlerle beraberim. Burada para kasma taktiklerinin 4. videosu.
Efendim videolarımızın daha çok kişiye ulaşması için beğeni ve yorum atarsanız çok sevineceğim. Çünkü gerçekten video çekmek çok meşakkatli ve zaman harcayan bir süreç oluyor. İlginiz için çok teşekkür ederim.
Olacak bu kısa bir video olacak. Hatta muhtemelen şeyin içine de koyabilirim. Normal Ege serisinin içine de koyabilirim. Bu videoyu bilmiyorum, biraz kararsızım. Şimdi bu videoda şundan bahsedeceğim ben. Bu video biraz konuşma videosu gibi olacak. Chat'e bu arada cevap vereceğim. Şurayı anlattıktan sonra. Bu videoda şunu yapacağız. ETP'den durduğumuz yerde günlük nasıl para kasarız? Bu güzel para. Çok uğraştırdığı için sevmiyoruz biz genelde ETP kasmayı ama şöyle hesabımı kasıyorum. Hatta bilgeliğini de basacağım bir tane. 75'e kasar mıyım? Kasarım. O yüzden basmayacağım. Vazgeçtim. Şimdilik bu hesapları 50 level yapacağız. Her karakter, yani her ID şifremin, ya bakın mail demiyorum. Her ID'min altında büyük oda dolu olduğu için buradayım bu arada. Altında 5 tane hesap açacağım. Buna yaptığım gibi mesela biliyorsunuz savcının 7 tane karakteri var. Hepsi 61 level. Şimdi para kasma taktiğinin sırrı şu. Biz 61 level ortalama katlık bir çarımız olduğunu düşünelim. 50 levele kasmak çok zor değil. Gerçekten zor değil. O yüzden şey olması şart değil hesabımızın. Üçüncü katlık olması şart değil. İkinci katlık bir hesap bu işi gayet rahat görecektir. İkinci katta bile hesapları 50 yapabilirsiniz. Şimdi günlük görevimiz bizim 50 levelde geliyor. Günlük görev ne? Günlük görev şu. Şurada simyacı ile ilgili günlük görev gelir. Her gün sabah 5'te sıfırlanır bu. Bakın ETP görevi sabah 3'te sıfırlanıyor. Gece 3'te, bu sabah 5'te sıfırlanıyor. Aradaki fark bu. Bu bize her gün nizami olarak eğer yapabilirsek, bazı görevleri yapamıyoruz. Ondan da bahsedeceğim. Düzenli olarak bir tane işlenmemiş ile yontulmuş arasında bir simya çıkan bir kor veriyor içinden. Ve 50 levellik hesapla bizim bu görevi yapmamız 5 dakika sürmüyor. Yani 1 dakika falan sürüyor. Bir neye olduğunu düşünerek. Biz şayet 61 level katlık bir çar yaptığımızda hani diyoruz ya, katlık çarla nerede para kasacağız? Müşteri yok. Kimse çar kastırmıyor artık. Ha işte örneği. 50 tane 50 level hesap yaptığınızı düşünün. Her gün günlük görevlerini yapacaksınız. Şimdi ben mesela bu iki tane hesabımı 50 level yapacağım. Eğer müşterim olmazsa savcıyı aşağı indireceğim. Günlük görevleri yapacağım.
Ne kadar getiri getirir? Ortalama 5 hesaptan 4'ünün günlük görevini yapabiliyor olacaksınız. Çünkü görev çeşitleri şöyle. Bir simyacıda enerji parçası üretme görevi var. Bir artı basma görevi var. Bir ejderha taşı parçasını, özür dilerim, Kor Draconis'i yükseltme görevi var. Yani işlenmemiş yontulmuş yapma. Bir de son olarak cevher işleme görevleri var. Toplam 4 tane görev var. Bu 4 görevden ikisini zaten yapabiliyoruz. 2 tanesi sizin tercihinize kalmış. Ben yapmıyorum. Ortalama hani 5 hesaptan 3'ünün biz görevini alabildiğimizi söyleyelim. 50 hesap olduğu zaman günde 150 kor. Ve bizim 50 hesabı gerçekten korunu kasmaktansa 50 hesapla tertemiz bir şekilde günlük görevini yapmak çok daha karlı olacaktır. 1. İteme ihtiyacın yok. 2. Boş oda bulmaya ihtiyacın yok. 3. 61'e kasma gereken bir hesap yok. Tılsım yok. Kavga yok. VS'lik çar yok. Hiçbir şey yok. 50 tane hesaba hızlı hızlı gireceksin. 1 saatlik iştir. Günde 150 tane Kor Draconis kasacaksın. Bu gerçekten müthiş bir taktik. Şimdi ben bu hesabı, bunun 2 tane yan karakteri 61 level. Bu yeni devre aldığım zihinsel biliyorsunuz. 2 tane yan karakteri 61. Bir tanesi 75. Bu 23 level. Öbür yan karakterini de 10 level yaptım. O da 3. katın başında. Onu da 50 level yapacağım. Bunu da 50 level yapacağım. 50 levelde bırakacağım şimdilik. Çünkü bunlarla bir şu anlık kulede kor kasma gibi bir durumum yok. Ben bunların ikisini de 50 level yapacağım. Takriben toplam 40 dakika süreceğini düşünüyorum. 40 dakika içinde ben bunları 50 level yapayım. Sonra size görevi nasıl yaptığımı, beşli bir karakterde benim boşta bir tane simya hesabım var. Hepsi 61 level. Zamanında onların simyasını yapıyordum. Oradan size bahsediyor olacağım. Şimdi şu hesap şu an 23 level. Şu bir 50 olsun. Yan karakteri de 50 olsun. Ben tekrardan kaydı açıyor olacağım. Şimdi şöyle görüyorsunuz. Şu hesabı ben demin yaptım. Şu 3 hesabı göstereceğim direkt. Mesela VV Core 4'e girdim. Şimdi hemen ne kısmını açtım. Zaten burada günlük görevlerden direkt kendini belli ediyor. Simyacı YZK'sında bir nesneyi parçalar olur, parçalarım. İçine ne koymamışız. Tüh. Hemen gideceğim. Simyacı YZK görevinde simyacıya gidip enerji parçası veriyorsun. Göstereceğim. Bir nesneyi yükseltte normal. Rastgele bir tane itemi basmanız yeterli, geçip yapması önemli değil. Ben direkt gidiyorum bir tane artı 0 satıcıdan bakır kolye falan alıyorum. Bakır kolye nerede çıktı? Tahta kolye. Hemen onu gidiyorum artı 1 yapıyorum. Otomatikmen görevi veriyor. Bir ejderha taşını geliştirdi de işlenmemişi yontulmuş atacaksınız. Veya işte yontulmuş endere neyse o sizin tercihiniz. Hangi element olduğu önemli değil. Bir de maden işleme var. O da maden işleyeceksiniz. Madeninizi işledikten sonra şurada görünecek. Mesela şimdi burada böyle yazıyor ya. Sabah dediğim üzere sabah 5'te sıfırlanır bu görev. O önemli. Şimdi mesela gittim. Parçaladım. Verip vermemesi önemli değil. İlk seferde bu yeni bir tekniği yapmanız lazım. İlk seferde direkt sürükleyince vermez. Başarısız oldu. Ona rağmen korumu aldım. Karakter atıyorum.
Bu hesabı hiç şeye kasmadım. 61'e kasmadım. Çünkü bununla kor yapmam. Şu 10 levele 50 levele kasacağım birazdan. Bir tanesini kastım ama eldivenim pelerinim falan bayağı azalmış. O yüzden bakalım. Ne günlük görevi? Bir taşı geliştir. Yok yani hiç uğraşamayacağım element, o yüzden çıkıyorum. Zaten elimde bir sürü hesap olduğu için hepsini 50 level yapacağım. Çok çok önemli olmayacak benim için. Dediğim üzere 50 level üzerine geliyor. Her hesaba gelir. Onun dışında bunun günlük görevi neymiş? Simyacı EZK parçalayalım. Başka ne söyleyebilirim? Günlük olarak düzenli 50 tane hesaba girmeniz yarım saat sürecektir. Yarım saatte size çok çok güzel havadan para bırakıyor. Bunun çok iyi yanı şu. İşlenmemiş ila yontulmuş arasında veriyor. Yani yontulmuş da verebilir. Onun olayı o zaten. Yontulmuş verdiği zaman çok çok iyi oluyor. Ya, yontulmuş yakut veriyor. 4-5 kor değerinde bir şey vermiş oluyor şu şey yani. Ki veriyor da ya. Öyle yontulmuş gelme oranı binde bir falan değil. Hemen hemen yarı yarıya. Şimdilik bu kadar olsun. Başka açıklayacağım bir şey yok. 50 levele karakter kasacaksınız. Yapmanız gereken tek şey bu. Başka para kasma taktiklerini yavaş yavaş atıyor olacağım. Çok uzun videolar olmadıkları için tercih etmiyorum atmayı. Bir de çok talebi az oluyor uzun olmadıkları için bunların. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi, aboneliklerinizi bekliyorum. Bir fikriniz varsa yorumlarda belirtin. Bütün yorumlara tek tek bakıyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.